Hadi bakalım devam.
Adın ne ablacığım?
Elif.
Oğlum. <laughs> Oğlum Gio niye gelip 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 <laughs> gelip gelip gidiyor ya?
Şey, veriyor geri kaçıyor.
Aa. Onunu.
Cankut ne oluyor Cankut ya? Oo bak vergiler gidiyor Cankut. Vergiler gidiyor. Bak vergi solluyor vergi.
Bir daha yayın açamam. Gülersem bir daha yayın açamam. Kim geldi? Smurf mu geldi?
Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal lezîne sıratal lezîne Maliki yevmiddin ve
Yanındakini de söyle.
Amin.
Neymiş? A. Hayır sen buraya bak. A. Burak. Oku sen.
Videonun sesini az yapmışlar bu arada ya.
Evet.
Evet evet.
Yapma kardeşim yanarız.
Yapma harbiden.
Öğretmenim böyle mi çalmıyordu?
Ya bir dakika ya abi.
Hocam notaya yanlış basmışım da.
What you doing?
Reading.
Reading?
Yeah.
Oh.
You know what? Books are stupid.
Sevgilim beni sevmediğini söyledi.
Hayır öyle bir şey söylemedim.
Ne dedin?
Ayağımı yalamanı istemediğimi söyledim.
Aynı şey.
Iy.
Ne?
Ne?
Iy bir dakika dur bir saniye sessizlik.
Books are stupid. Come here!
Sevgilim beni sevmediğini söyledi.
Hayır öyle bir şey söylemedim.
Ne dedin?
Ayağımı yalamanı istemediğimi söyledim.
Aynı şey.
Bana bu kız küfür öğretecekmiş. Ananı diyor, avradını diyor.
Bak şimdi dediklerim.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Allah kahretmesin.
Dediklerimi tekrarla. Biri sana dışarıda baktığında ne dersin? Böyle böyle baksan.
Neye bakıyorsun mal?
Mal değil.
Ne?
Yarağım.
Yarağım mı?
Evet. Ne bakıyorsun? Ne?
Ne bakıyorsun mu yarağım? Yarağım demem. Abla ya.
<laughs>
Yani yumurtanı koparırım seni.
Hadi canım. Oy.
Bayağı iyiymiş.
Charger. Arkadaşlar bugün ben galeriye gittim. Şimdi galeride size bir araba göstereceğim. Hemen şuradan bir WhatsApp'a girmem lazım. Şurayı bir ekranı bir tam ekran yapayım. Çatoya attım. Çatoyla kafayı yedik. Bak çatoya attım.
Ay, geliyor.
Çatoyla kafayı yedik arkadaşlar. Dur. Bir saniye.
Geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan. Bugün galeriye gittim arkadaşlar. Buğra abiyle.
<laughs> Yine mi yazmış?
Yine mi? Yine mi niye kanka? Öylesine gittik abi. Gerçekten ama kafayı yedim abi. Şöyle bir durduracağım. Hemen şöyle yapıyorum. Hazırsanız arkadaşlar veriyorum. Size de veriyorum ekip.
Ver abi.
Hazır mıyız abi?
Aston Martin. Orijinal değil mi bu?
Oy.
Orijinal kanka.
Orijinal.
Orijinal orijinal.
Üf,
Ne be kardeşim be.
çok iyiymiş.
Çok iyi.
Bu arada Doha hayırlı olsun arkadaşlar.
<laughs> Doğa hayırlı olsun.
<laughs>
Yani bayağı tatlış bir şeydi arkadaşlar. Öyle bir görüverdik sadece. O kadarcık abi.
Görmelik gittik.
Görmelik gittik. Baktık daha fazlasına gidemiyoruz. Görmelik gidiverdik biz de.
Müthiş aktivite ya. Galeriye gidip araba bakmak.
Evet, galeriye gidip öyle bir ses duymak iyi yani.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Yapma.
<laughs>
Of erkek.
Pop it up. <laughs> Ya yeter abi, bir dakika. Ya bir dakika, ben kurtulamayacak mıyım abi? <laughs> Yeter artık.
Down, yeah. I've been feeling so.
Bu olaylara bayılıyorum bu arada.
Öl 99.
<laughs>
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım.
Baba baba.
Ben böyle.
Oğlum şunlara yapmayın bari şöyle edit ya.
İnşallah hep beni birbirinizin ağzına verirsiniz.
Helal vermesin teyze ya.
Yürü be teyze.
Böyle
Yürü. Kardeşim mutluluğunuz daim olsun.
İnşallah hep beni birbirinizin ağzına verirsiniz.
<laughs> Arkada da inşallah.
<laughs> İnşallah Allah'la desteklerler.
Ay.
Rapor mu? Evet, rapor da ver. İş yerine vereceğim.
Burak Reis ya.
Söyle Erdoğan. Ay ben yakışık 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 yakışık. Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin? Yakışık yakışık kayış kayış kayış. Ya sıfata bakın lanet yağıyor. Yağıydan anlamı bedası.
Sen misin Berkay? Ağzını aç. Ağzını aç ağzını. Seni ağzına ben. Ananı sikeyim vallahi. Ağzını bir aç. Ağzını bir aç. Aç bir de aç.
<laughs> Bir daha aç.
Tamam sensin, yandım.
Oha bu ne lan?
Değil lan, ne güzel yapmış.
Oğlum really değildir bu bu arada.
Çok iyi yapmış lan.
Really değildir bu arada yani, ip değildir yani o.
Yok lan, dövme oğlum işte, gölgelendirmeyi çok iyi yapmış herif.
Evet yani ya gölgelendirmesi çok iyi onun, öyle değil yani. Ama kanka ip gibi de durmuyor da değil bu arada yani.
Evet.
Düşünsene tatildesin, biri geliyor çekmeye çalışıyor. <laughs> Koparmaya çalışıyor.
Ya kanka ipini söktün ya falan. Gölgelendirme iyidir bu arada. Ay.
Aşkım dur da bir selfie çekeyim ya.
Ben güzel çıkmıyorum, çekinmeyin.
Ben güzel çıkıyorum.
Sen önemli değilsin. Anladın mı? Ben önemliyim. Ben önemliyim.
Hi, I'm Madison.
Okay, do you think our friend Nabil is cute?
Yeah, you're cute.
Thank you. <laughs> Would you be interested in being Nabil's first kiss?
Yeah, I guess.
Yeah?
Yeah.
No?
Alfa.
The king is back.
Rezil oldum. Ne?
Lan?
Bir dakika.
Nasıl geçti o?
What?
Пошли вы все в задницу, мне на вас насрать.
Rehber öğretmenin para toplamak için anlattığı saçmalıkları dinlerken benim 150. Simülasyon hatası, evet.
Orhan bu yavaş çoğu dedim. Orhan ne iş görüyorsun lan? Ulan yavrum senin kayıncısı mı oluyorsun?
Enişte.
Eniştesi oluyormuşsun. Enişte tuttum köşede yemin ederim kıstırıyorum. Sivas'ın kombesini neyini hep alıp geleceğim ona göre. Bisküvit yiyorum hadi hayırlı kandiller canım.
Aynen. Oğlum ne oluyor lan?
Adam
Siktirin lan demiştir.
Anime neymiş ya? Anime kızları gerçek ya. Abi bunun tartışmasına girmeyelim ya. <laughs> Devam abi, şu animeyi devam ettiriyorum, yeter. Ya bitiyormuş zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.